İradi olanların dünyasındaki işleri büyük ölçüde Cenab-ı Hak şart-ı adi planında iradelilerin iradesine bırakmış. O kendi esbapsız böyle evirip çevirdiği, apaçık yani, o mutlak, muhtar iradesine her şeyi mukayyet gördüğümüz alemde her şey fevkalade ahenkle gidiyor. Hani o ismi Kuddüs'ün cilvesini hatırlayın. Bir yerde bir pislik görünmüyor yani. Hemen bir şey olsa temizletiyor onu, paklatıyor. Fakat insanın içi de öyle kirleniyor. Duygular da öyle kirleniyor. Aynı olumsuz değişimler insanın yapısında, tabiatında da oluyor. Dünya kadar eracif akıyor her an içine. Ne var ki tabiatta olduğu gibi bu, oradaki o kanunların, o cebri determinizmanın çarkları arasında temizlenmiyor. Siz o arınma musluğunu kendi iradenizle bulacaksınız. Altına yatacaksınız. Ondan sizi arındırmasını isteyeceksiniz. Arındığınız zaman da iradenizi bir kristal gibi taşa çalacak ve kıracaksınız. Allah Allah! Benim gibi bunca iz tutan bir adamı da böyle temizleyince rahmeti ne engin bunu diyeceksiniz. Tevbemle ben paklandım, ibadetü taatımla ben yükseldim, araştırmamla ben imanı buldum demeyeceksiniz. Bir yerde öyle bir irade kullanacaksınız ki melekler pesend edecek. Var o. Fakat bir yerde de elinizle onu kıracak, taşa çalıp kıracak, kenara çekilecek. Allah Allah, bu yoka nasıl da aldanmışım diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi işte bu hususlarda gerektiği ölçüde hassas olamama bir kısım boşluklara sebebiyet veriyor. Ve her boşluk bizim sükutumuzu hazırlıyor. Nur var, çok güzel. Nur mu büyük, Kur'an mı büyük? Düşünme lüzumunu mu duydunuz? Doktor Bey sadece siz söyleyin. Hangisi büyük? Nur mu büyük, Kur'an mı büyük? E, Kur'an büyük. E, o Kur'an vardı ya, nura ihtiyaç duyuldu. Kur'an'a giden yollar açıldı. Hani talihsizliğe uğramışsa nurlar ne diyeceksiniz? Dünya kadar onun hafızı yetişir. Her gün sabah okurlar. Ama bu bizim içimize ne anlatıyor?
Ne zaman kitaptan kurtulacağız? Ne, ne zaman artık içimizin söylediği şeyleri dinleyeceğiz? Kitap bir rehberdi. Hep körler gibi birine arkadan takılınarak gidilmez ki. İşte o, o Kur'an'da, o sünnette ve çağın büyük aydınlık kaynağı o nurlarda, o ışık evlerinde aynı talihsizliğe duçar olma ihtimali var. Çok iyimser konuşuyorum. Her şeyi derinleştirecek insandır. Nasıl ki kainat insanla gerçek derinliğe ulaşmıştır. Kur'an insan tarafından yorumlanınca bir derinliğe ulaşır. İnsan dimağı, insan hissi, insan irfanı, insan ufku, insanın Allah'a kurbeti. Nurlar da öyle. Mabetler mukaddestir. İçinde ona kutsiyet izafe eden, kutsiyet boyası çalan cemaat olmayınca mabedin kiliseden fark olmaz. Aynen o ışık evler birer ışık evdir. Onu Kabe haline getirecek taifindir, akifindir, rükkaindir, süccedindir. Evet. Yeniden, yeniden her yerde beş on deli ile işe başlamak lazım. Kendini nefyederek. Ben şu misyonun sahibiyim. Düşüncesi rüyalarda bile gelse kalkıp kafasına bir çivi çakmak lazım. Sen şu misyonun sahibisin rüyada deseler bir çivi çakmalı kafaya. Allah Allah, bu kadar bozulma olur mu? Demek seni bir yere iyi rapt etmek lazım ki zivanadan çıkmayasın. Evet, o kadar da hassas. Karşılıklı. Üstadın bir yerde yaklaşımı var. Talebelerinin sözünü söylüyor. Hatta bazı talebelerini yalan çıkarmayacak şekilde bazı emareler de bulunsa. Ben Cebrail fısıldamış falan demiyorum yani açık bazı emareler bulunsa, çünkü o fısıldamayı yorumlayabilirsin yani. Ona bile elinle mübareğin, canımın, efendimin, pirimin, sultanımın, şemi tabanımın, ziyai himmetimin göğsüne bir yumruk vursun git dersin, Allah'ı seversin. Ben başımı ayağın altına korum da sen sakın benim başıma böyle bir şey koyma dersin. Fakat bir kısım açık emareler olsa, hatta Cenab-ı Hakk'ın bir nesle vaat ettiği fütuhatı Allah sizinle gerçekleştirse, Allah Allah galiba o vaat edilen başka şeydir, bu bizimle olmaz diyeceksin. Yine bir çivi çakacaksın oraya.
Diyeceksin bu kafada bir oynaklık var. Bozuk. Çivi ister. Gelecekte bunları daha iyi anlayacaksınız. O benim kurtların kuyruklarını kısmış böyle sürüye hücum etmeyi beklediği şu günlerde sezmeye başladığım o gelecekte bunları duyacaksınız ve hicranla kıvranacaksınız. Ama sıkı durmak lazım. Allah için yapılan bunca şey birdenbire böyle döner, dünya için olur. Şimdi çalışacaksınız hiçbir şey beklemeden, dünya sultanlığı beklemeden. Tutsanız bu işi siz bütün dünya hükümranlığına, Türkiye değil hükümranlığına vesile yapsanız, çok kıymetli bir şey verip çok basit, çok adi bir şey satın almış olursunuz. Evet, onun için çok aldanma noktaları var. Kayma noktaları var. Yapımıza göre ayakta duramayacağımız kadar mezelle-i akdam noktalar söz konusu. Bugüne kadar zor günler vardı. Bundan sonraki zor günler, geçmişteki zor günleri mumla arattıracaktır. Çünkü o zaman kavga kendimizle olacak. İçimize takılacağız. Egoizmaya, egosantrizmaya. Ettim, yaptım, çattım, kurdum, düzdüm, anlattım. Düzen kurdum. Akıldan geçmesi bile bunların Rabbe karşı ne büyük saygısızlık. Bu hususları sadece o söylemeli. Çünkü mülk onun, dem onun, devran onun. Limenil mülkül yevm lillahil vahidil kahhar sahibi o. Fatirus semavati vel ard o. Halakas semavati vel ard o. Bize o büyük saltanat, o büyük icraat karşısında kendimize sadece sıfır demek düşer. Evet, o sıfır bile onun kalemi kudretiyle tersim edilmiş. Sıfır. Ama ötesinde bir şey bilmediğimizden dolayı sıfır diyoruz. Ve bir de sonsuza vahidi kıyası olması açısından. Sıfırı düşünmeyince sonsuzu düşünemeyiz. Biz hepimiz birer hiçiz. Var olan sensin. Varlığı kendinden olan sensin.
Biz bugün senin yarattığın zeminde birer tomurcuk gibi böyle gelişiriz, açılırız, büyürüz. Fakat mevsimi hazan gelince savrulur gideriz. Her şey gider ama sen kalırsın. Kullu men aleyha fan ve yebqa veçhu rabbike zul celali vel ikram.